Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yasak Elma dizimizin bu haftaki yeni bölümünde neler olacak? Yalnız videomuza geçmeden önce dizimizin finale doğru gitmesini istemiyorsanız videomuzu beğenip sayımızı görmüş olalım. Cansu'nun yaptığı akıl almaz olay herkeste uzun bir süre daha şok etkisi yaratmaya devam edecektir. Yıldız'ın hamilelik yalanı ise bir süre daha devam ediyor. Ancak çok fazla sürmeyecek. Şahika ise Ender ile Kaya'nın arasına girmeye devam ediyor ve onların bir araya gelmeleri için planlar kuracaktır. Kaya da Ender'e karşı mesafesini koruyacaktır. Böylece Ender ile Kaya karşı karşıya gelecekler. Ender Kaya'dan intikam almak için mecburen Hasan Ali ile evlenmeye çalışıyor. Hasan Ali ise kabul etmese de sonra kabul edecek ve böylece evlenecekler. Çünkü Hasan Ali Şahika ve Kaya'ya karşı Ender'le birlikte hareket etmek isteyecek. Cansu ise yaptıklarından dolayı hayatını tamamen bitirecektir ve Çağatay hayali de bundan sonra bitmiş olacak. Ayrıca elinden tuttuğu Ömer'i de kaybedecek ve kısa bir süre sonra ortadan kaybolacaktır. Zehra ile Caner ise yakınlaşmaları giderek artacak ve aralarındaki bir aşk başlayacak. İlerleyen bölümlerde artık evliliğe doğru gidecekler. Evet arkadaşlar, böylelikle bir analiz videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.